Heh.
Bak kim geldi.
Kızım. Bir yetmedi hastalıkların, bir de şey mi oldu?
Su.
Aa, acaba ilaç mı yine yapar?
Yok anam yapma.
Gel. Kızım. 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 Kızım, kızım. Öpemiyorum. Ha.
Ha, öpme belki adam.
Aa, dudağım zaten nasıl öpeyim uçuk.
İşte mikrop kapar hep de.
Alt tarafı.
Otur 5 dakika.
Tamam şey.
Ne?
Ayağım.
Ayağım çok iyi Allah'ın şükür. Bak yıkan.
Gözün bakayım, o gün çok kötüydü. Bugün iyi.
Daha iyi tabii.
Evet.
Halbuki aynı şeyler.
Yok, dün değil evvelsi gün doktora giderim dediğimde garipti altı.
Hayır. Daha kötü. Şurası bir yumru.
Benim dediğim ilaçtan.
İşte bunun buzdolabındayım.
Ha. Ha, aynı o büyük içinde küçük içinde.
Tamam. Ama yine o habire böyle olabilir işte.
Sinirsel de olabilir. Ha.
Makarna haşladım. Buraya buna da verdim makarna.
<laughs> Sen makarna mı yiyorsun?
Hiç şey yağ filan yok.
Maymun. İyi.
Yağ filan hiçbir şey koymadım.
Ha. Yok, gözüm böyle değildi.
Tuz da koymadım.
Gel bakayım.
Yok yok iyi, daha iyi.
Bakayım. Evet. O doktorun İstanbul'daki verdiği şeyi de buldum. Yarın getirecekler vitamini.
Ha, vitamini. İyi.
Düzelirsin. Bugün boş.
Bomboş diyorum sana. Ben evde kaldım.
Yok, girmem.
Gidemem.
Çok boş değil.
Boş be, hiç kimse yok.
Yok, o kadar değil ama.
Aa.